Evlat, çocuk, babasını çok seven kardeşim. Baban sana derse ki al şu kuponu götür yatır. Kumar oynuyorum. Hafta sonu takımlarım kazanırsa para kazanacağız kumardan. Evladım al götür. Anaya babaya itaat nereye kadar? Allah'ın emrine isyan etmeyinceye kadar. Allah'ın emrine isyan ederlerse orada itaat yok. Biter. Kula itaat Allah'ın emrini çiğneme sınıra gelinceye kadardır. En değerli kullar kimlerdir bizim için? Baba, ana. Hatta anne 3 defa üstte, baba sonra geliyor. Bunlar yeryüzünde bizim için en değerli kullardır. Bunlardan bir tanesi sana derse ki git bana içki al. Sen de evlatsın, hayırlı bir evlatsın, sadık bir evlatsın. Babanın, annenin dediği her şeye tabisin, yerine getirmişsin. Ama sana dedi ki git bana içki al. Ne diyeceksin? Baba, ana, içki Allah'ın haram kıldığı bir şeydir. Ben Allah'a isyan etmem. Seni ben yaptım oğlum. Ben olmasaydım sen olmazdın, sen nasıl babana isyan edersin dese bile, hayır beni sen yapmadın, sen sadece vesile oldun. Allah ol demeseydi ben olmazdım diyeceksin. Bunu söyleyeceksin Müslüman kardeşim, eğer kaliteli bir Müslümansan. Yok, tıraştan Müslümansan hemen yan çizersin. Aa, babamın emrini dinlerim. Oğlum git bana 10 paket sigara al. Peki baba. Sigara alamazsın. Babanı öldüremezsin. Parayı israfa veremezsin. İsraf haramdır diyor Kur'an. Yiyiniz içiniz fakat israf etmeyiniz. Allah israf edenleri sevmez. Ayettir. Hadise böyleyken sen nasıl zayıf bir Müslümansın ki Allah'a isyan ediyorsun, kula itaat ediyorsun?